Yeni nesil neden sevişmiyor? Bu insanlar neden sevişmiyorlar? Yepyeni bir araştırmaya denk geldim. Çünkü haklılar, her dokuz kişiden birinde bir cinsel yolla transfer olan enfeksiyon bulunabiliyor. Bakalım siz bu yüzdelerin neresindesiniz? Bu konuda en çok sıçan nesil Y kuşağıymış. Ama Z kuşağı işte o sıçmayı toparlamak için arkadan gümbür gümbür geliyor. Cinsel yolla transfer olan enfeksiyonlardan nasıl korunuyorsunuz sorusuna Z kuşağı seks yapmıyorum diye cevap veriyor. Helal olsun. Önce bankada hesaplarını ateşleyelim, ondan sonra sevişelim diyor. Yeni nesil neden sevişmiyor? Cinselliğin sonu mu geliyor? Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal, size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi en ince detaylarıyla araştırıp kendi tecrübelerimle harmanlayıp gümüş tepside sunmaya devam ediyorum. Neden? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlayan tek program İnce İşler. Nasılsınız sevgili klandaşlar? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Umarım her şey iyi gidiyordur. Gel gelelim yeni nesil için pek de iyi gitmiyor gibi. Çünkü yeni nesil sevişmiyormuş arkadaşlar. Yepyeni bir araştırmaya denk geldim. Sizler için bu araştırmayı şimdi bütün detaylarıyla anlatacağım. Yeni nesil neden sevişmiyor? Bu insanlar neden sevişmiyorlar? Zaten sevişemiyorduk. Biz nasıl bu işin içinden çıkacağız? Sevgili klandaşlar, yapacak bir şey yok. Ama en azından nedenlerini bilirsek bakalım hakkında söyleyeceğimiz bazı yorumlar da olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım siz bu yüzdelerin içerisinde misiniz? Bakalım siz bu yüzdelerin neresindesiniz? Şimdi hazırsanız anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Yeni nesil neden sevişmiyor? Cinselliğin sonu mu geliyor? Şimdi tabii önce lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve de katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Üyelere özel olarak hem daha önce eğitimler yayınladık bir sürü hem de yeni cinsellik konusunda eğitimler yayınlamaya devam ediyoruz. Lütfen itinayla izleyiniz. Daha üst seviyede üye olursanız da sizi Farko on sekiz gibi, kaynaşma gecesi gibi etkinliklerimize davet ediyoruz. Giriniz, katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajları okuyunuz. İyi ki varsınız. Destekleriniz için teşekkürler. Olmasaydınız olmazdık. Gelelim neden cinselliğin sonu geliyor? iki bin yirmi yılı itibariyle cinsellik konusunda inanılmaz bir düşüş saptamış uzmanlar. U C L A'de, yani University of California Los Angeles Üniversitesi'nde yapılan Kaliforniya Sağlık ve Cinsellik Anketi'ne altı milyon insan katılmış. Kaliforniya'dan, yani düşün Kaliforniya'dan, hani daha buralara bile değil. yüzde otuz sekizi bu yeni nesil katılanların bir önceki yıl hiçbir cinsel ilişkiye girmediklerini söylemişler. yüzde yirmi ikisi de ondan önceki yılda hiçbir cinsel ilişkiye girmediğini söylemiş. Yani giderek artan bir cinsellikten uzaklaşma görülüyor. iki bin on bir yılında falan yaptıklarında bu çok daha azmış. Hatta daha önceki yıllarda, doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda yaptıklarında çok çok daha azmış. Yani giderek cinsel ilişkiye girmeyen insanların sayısı ve yüzdesi artıyor arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi sonrası dramatik bir şekilde artmaya başlamış. Peki neden? Çünkü pandemi oldu.
Pandemi en çok on sekiz otuz yaş arasındaki nesli vurdu. Bu insanlar bir araya gelemediler. Üniversitelerde, liselerde, topluluklarda, barlarda, diskolarda bir araya gelemediler. Hadi onu geçtim. İnanılmaz bir güvensizlik ortamı oluşturdu pandemi. Nasıl bir güvensizlik ortamı oluşturdu? Birbirimizden acaba hastalık kapar mıyız? Acaba o hastalığı kapar da ölür müyüz? Diye inanılmaz yüksek bir güvensizlik ortamı oluşturdu ve güven endeksini giderek düşürdüğü için insanlar ya elinde var olan ilişkilerine tutundular araştırmalara göre ya da pandemi için biriyle ilişki kurup direkt kapandılar, tek eşliliğe geçtiler ya da hiç ilişki kurmamaya karar verdiler. Nitekim pandemi süresi boyunca on sekiz otuz yaş aralığındaki insanlara sorduklarında yüzde elli ikisi bütün pandemiyi, bütün kovid on dokuz dönemini tek bir partnerle geçirdiğini söylemiş. Yani pastanın yarısı sadece tek bir kişiyle cinselliğini yaşamaya devam etmiş. Dolayısıyla cinselliğin yaşanma oranı da buradaki yüzde elli ikilik kesim dışında kalana kalmış. Onların da pek çoğu işte eve kapandığı için de demek ki cinselliği yaşamamış ya da yaşamamayı tercih etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla pandemiyle birlikte gelen bir salgında cinsellik yaşamama olarak yansımış. Çok üzülüyorum ben bu on sekiz otuz yaş arasındaki çocuğa. Bazıları mezun olamadılar. Ki o mezuniyetler ne güzeldir o mezuniyetler. Ya insanların artık son hayata atılmadan önce artık son bir okuldan böyle terk edeyim dediği o mezuniyetler ya da iş yerlerine yeni girmiş olanlar çalışamadılar, online girdiler, online online oradan toplantı yaptılar, üstte gömlek altta don, hiç seksi ortamlar olmadı ne yazık ki. İşte işler kesattı. Pandemiyle birlikte hem bir korku ortamı vardı hem de cinsellik konusunda bir kuraklık vardı. Gelelim ikincisine. Yeni nesil slow living, yani yavaş yaşama dediğimiz yaşam biçimini daha hızlı bir şekilde benimsiyormuş arkadaşlar. Yani trend olan tek şey maça değil, aynı zamanda yavaş yaşam. Yani maça gibi şeylerin trend olmasının sebebi de zaten sağlıklı yaşam. Nitekim yeni nesil o kadar sağlıklı yaşamaya çalışıyor, o kadar çok bu yavaş yaşamla birlikte kaygılarından uzaklaşmaya ve de kendine böyle zarar verecek şeylerden uzaklaştırmaya çalışıyor ki cinsel yolla transfer olan enfeksiyonlardan korktuğu için cinsellik yaşam oranını da giderek düşürüyormuş Z kuşağı arkadaşlar. Çünkü haklılar, her dokuz kişiden birinde bir cinsel yolla transfer olan enfeksiyon bulunabiliyor. Yani sokaktan on kişi çevirseniz yani bir ya da iki tane cinsel yolla transfer olan enfeksiyona denk gelebiliyorsunuz. Yani anlayacağınız yeni nesil hazdan ve haz veren şeylerden uzaklaşarak kendini daha sağlıklı ve yavaş bir yaşamın içerisine çekiyor arkadaşlar. Bunun içerisinde cinsellik de var. Sigarayı da en az tüketen nesil, alkolü de en az tüketen nesil. Yani hem maça içip düzenli egzersiz yapıp sağlığına sağlık katıyor hem de haz veren şeylerden kendini uzaklaştırarak ömrünü katman katman, palaz palaz uzatıp kendini daha böyle güzel bir yaşamın, mutluluğun kollarına bırakıyor görünüyor yeni nesil. Bu konuda en çok sıçan nesil Y kuşağıymış. En yüksek alkol tüketimi ve en yüksek haz veren maddeler tüketimi ahanda bu kuşaktaymış. Ben de o kuşaktan bir tanesiyim. Biliyorum çok arkadaşımız helak oldu. Yani bu kadar rahat bir ortam, rave kültürü, ondan sonra alkolün zaten ucuz alınabildiği son dönem. O yüzden hak veriyorum. Sigaranın her ne kadar böyle tabaklarda bir servis edilmese de, yani bizim bir önceki kuşağımız kadar olmasa da yine de çok ucuz alınabildiği, yasaklarının bu kadar yaygın olmadığı bir dönemden geçen Y kuşağı bu noktada büyük sıçmış görünüyor. Ama Z kuşağı işte o sıçmayı toparlamak için arkadan gümbür gümbür geliyor. Ama arada karambole cinselliği de götürüyor. Niye? Çünkü enfeksiyonlardan kaygılanıyor. Yani sadece hazdan kendini uzaklaştırmıyor. Yavaş yaşam, ya yavaş ağırdan alalım biraz. Hemen de cinselliğe girmeyelim. Birazcık da sohbet edelim falan konusunun da ötesinde enfeksiyondan da aynı zamanda kendini koruyor. Yani cinsel yolla transfer olan enfeksiyonlardan nasıl korunuyorsunuz sorusuna Z kuşağı seks yapmıyorum diye cevap veriyor. Helal olsun. Gelelim üçüncüsüne. Eğitim ve kariyer de yine cinselliğin kuraklığını palazlayan şeylerden bir tanesi. Eğitim süresi giderek uzadığı için insanlar kariyerlerine çok geç atılıyorlar. Kariyerlerine çok geç atıldıkları için uzun eğitim ve kariyer yapma için verecekleri mücadele onları düzenli bir ilişkiden, cinsellik gibi kafasını karıştırdığını düşündüğü şeylerden uzaklaştırıyormuş. Araştırmalar gösteriyor ki cinsellik mi kariyer mi sorusuna insanlar gelecek kaygısı giderek arttığı için önce kariyer cevap veriyorlar. Yani önce cebimiz para görsün, geleceğimiz şöyle bir ışık görsün, ondan sonra yatağımızı ateşleyelim. Önce bankalı hesaplarını ateşleyelim, ondan sonra sevişelim diyor yeni nesil arkadaşlar. Bilmem katılıyor musunuz? Bunların ikisi bir arada olmuyor mu? Ne yapalım? Demek ki olmayacağını düşünüyor. Halbuki iyi bir cinsel yaşam beraberinde mutlu ve motive bir hayatı da getirebilir. Bilmiyorum, bilemiyorum. Karar sizin. Ama en büyük etkenlerden bir tanesi kolay olanın çekici olmamasıymış arkadaşlar. Yeni nesile sorduklarında neden sevişmiyorsunuz arkadaşlar siz diye. Demişler ki artık arkadaşlık uygulamalarıyla falan o kadar kolay ki bu iş. Ve artık o kadar tabu olmaktan, yasak olmaktan çıktı ki biz bunun peşine düşmüyoruz. Bu yasak olanın verdiği hazzı, yasak olanın verdiği çekiciliği, o keşfetme arzusunu bize vermiyor demişler. Bu altı milyon insan demiş ki yasak oldukça bir şey cezbedici oluyor. Artık bu kadar aleni yapıldığı için çok da fazla ilgimizi çekmiyor demişler. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Nerede bu rahat sevişenler diye şu anda aşağıya yorumlar gelecek, adım gibi biliyorum. Evet, birini bile bulamayan var. Burada tek partner diyorsun ama bunu da bulamayanlar var abicim diyenler gelecek. Yeni nesil sevişmiyor ama bir bakalım ne eksik diyenler var. Hani <laughs> İmkansızlıktan yapamayanlar da var eminim ki. Ama bu dört neden özellikle Z kuşağında cinsellik oranını azaltıyormuş. Ya bu arkadaşlık uygulamalarında da bu arada adaletsizlik var, onu da söyleyeyim. Bu sevişmeyenlerin çoğu, sevişmemeyi tercih edenlerin çoğu kadın. Çünkü kadın seçici davranıyor. Araştırmalarda onu gösteriyor. Bir erkeğin like atma oranı, yani işte sağa çekme mi, like atma mı, süper like atma mı artık neyse, oranı yüzde elli ikiymiş arkadaşlar. yüzde elli iki mi, yüzde elli dörtmüş. Şimdi tam rakam aklımda kalmadı. Ama her iki kişiden bir kişiye like atıyor erkek. Kadında ise bu oran onda bir. Yani kadınsa her on kişiden bir kişiye. Dolayısıyla erkeğin eşleşme oranı sadece yüzde otuz ila on arasındayken kadının eşleşme oranı yüzde altmış ila seksen arasındaymış. Süper güç gibi kadında bu. Kadın tercih etmiyor. Neden? Çünkü ince eleyip sık dokuyor. Tabii pandemi gibi şeylerin de etkisi var. Ya şimdi ben bununla buluşacağım, enfeksiyon mu alacağım ya da işte ne bileyim slow living, yani ağırdan alalım. Hemen de yani muhabbet konum at sevişelime geliyor. Aman ben bunlarla uğraşamayacağım filan. Ya da daha önce anlattığımız gibi man keeping olmasın, erkek dadılığı yapmayayım şimdi. Aman kim flört edecek filan diyenler de olabilir bunlar. Ama işin bir tabu olmaktan çıkması, şükür ki ince işler sayesinde bunlar rahat rahat konuşuluyor artık. Tabu olmaktan çıkması cinselliği de azaltıyormuş. Yani biz aslında insanlar rahat rahat bu konuları konuşsun derken biraz da kuraklığa neden oluyormuşuz galiba arkadaşlar. Bilmiyorum ama bizim amacımız bilinçlendirmek. Yani insanlar yapsınlar bu işi ama işte bu enfeksiyonlara filan yakalanmasınlar. İnsanlar kendilerini hazların peşinde helak etmesinler. Yanlış ilişkiler kurmasınlar. Centilmen olsunlar diye yapıyoruz. Bu arkadaşlık uygulamalarında rahat rahat eşleşebilsinler diye emek veriyoruz ya. Alın teri, alın teri. İnce işler neydi? Emekti, emekti diyorum. Ve lütfen bizi takip edip paylaşmayı da unutmayın diye ekliyorum. Fark on sekize eğer katılmak istiyorsanız biletleri satışta. İsterseniz YouTube kanalına hemen gidip banner'ın üstünden tıklayabilir, tarihleri öğrenebilir, biletleri alabilir. İsterseniz de Google'a yazıp Fark on sekiz biletleri diye oradan da etkinliğimize katılabilirsiniz. Orada bu konuları bol bol birlikte istişare ederiz. Ben Özgür Uysal, sevgili klandaşlar, dersimiz bitmiştir. Bu işler ince işler. Sevgiler.